Bulgur çekiyor yavrum. Pilavlık.
Bu çok eskiden kullanılırdı galiba ama.
Eski, şimdi gene ben kullanıyorum yavrum çünkü atım arabam mı var götürecek çocuklarımla, çocuklarım da geldi yardım ediyorlar. E, bulgur çekiyorum. Biz evvelden aha böyle ben zamanı tek çektiğim zaman dokuz tane yedik, dokuz baş orantı yedik. Yedi çocuğum var. İki de herifle biz. Ben böyle bulgur çektim çocuklarımı öyle doyurdum, besledim, büyüttüm. Okuttum, adam ettim elhamdülillah.
Evet dostlar, cümleten selamlar. Şu an köydeyiz. Köyde e, geçmişten bugünümüze hala devam eden bir geleneksel el aleti var burada. Neler yapıyorlar bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olasın. Bu, bu
Buyurun sağ ol, hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
şu anda bulgur çekiyoruz.
Yiyeceğimiz, pilav yapacağımız bulgurumuzu çekin.
Maşallah maşallah.
Hı.
Teyzem e, şu anda bu ne yapıyorsunuz böyle?
Bulgur çekiyor yavrum. Pilavlık.
E, bu çok eskiden kullanılırdı galiba ama.
Eski, şimdi gene ben kullanıyorum yavrum çünkü her zaman için atım arabam mı var götürecek çocuklarımla, çocuklarım da geldi yardım ediyorlar. E, bulgur çekiyorum. Biz evvelden aha böyle ben zamanı tek çektiğim zaman dokuz tane yedik, dokuz baş orantı yedik. Yedi çocuğum var. İki de herifle biz. Ben böyle bulgur çektim çocuklarımı öyle doyurdum, besledim, büyüttüm. Okuttum, adam ettim elhamdülillah.
Maşallah maşallah, sana helal olsun ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Küçük yaşımdan beri böyle çalışıyorum.
Ya eskiden e, bu işler böyle ne kadar zahmetliymiş ya.
Eskiden öyle zahmetliydi, şimdi herkes eli yağla balda daha da beğenmiyorlar.
Ama bu bulgurun tadı başka.
He, değirmenin tadı, bulguru başka, bunun tadı başka.
Bulguru, değirmen bulgurunun tadı başka.
Güzel olur bunun tadı, tatlı olur.
Bu çok güzel. Bunun tadı daha lezzetli. Daha güzel.
Teyzem sen ne kadar zamandır yaparsın bunu? Hangi yaştan beri yapıyorsun?
Vallahi altı yedi yaşından sonra başladıydım. Anam öldü, iş bize kaldıydı. Yedi yaşına değdim, bu taşa başladı mıydı? Her şeyi, her şeyi, hepsine biz bakıyorduk.
Sonra evlendikten sonra devam ettin bu iş.
Ettim, ettim, ettim. Ettim, çocuklarımı böyle büyüttüm, çocuklarımı böyle büyüttüm.
Maşallah, helal olsun sana ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bu böyle el birliğiyle mi olur? Sadece bir kişiyle olmaz değil mi?
Ben tek başıma yapardım evvel. Şimdi kocadım, yapamıyorum. Tek olarak çekerdik. Çoluk çocuğum mu ufadı, okula gittiler.
Ama zor.
Ben tek başıma yaptım şimdiye kadar.
Ağır, zor. Yani yapsa da tek başına zor.
Ben her yer yağ taşıyor, görüyor musun?
Aynen aynen.
Bu köylerde anladığım kadarıyla imece yöntemiyle yapılıyor.
Evet.
Evet. Toplu birlikte daha.
Yani yardımlaşma yöntemiyle yapılıyor.
Kesinlikle. Çünkü çok zor. Tek kişiyle çok zor. Üç beş kişi daha kolay, daha e, taş yeniliyor. Değirmen taşı.
Evet.
O yüzden daha kolay oluyor. Ama tek kişiyle bayağı ağır ve kollarımız ağrıyor. Çok zorlanıyoruz ve çevirirken.
Senin çocukluğun döneminde de yapıldı mı bu?
Ben de yaptım. Ben de ben de çok yaptım.
Maşallah.
Ha.
Evet, bul bulgurumuzu yine koyduk.
Ha, bitiyor, sonunu koyduk. Elhamdülillah.
Şunlara da bir bakalım bir. Öğütülenlere de bakalım nasıl olmuş. Ha bu şekilde he.
He.
Evet, aha bu şekil.
Oo. Aynı bildiğimiz bulgur olmuş ya bu.
Yani aynen.
Evet.
Evet.
Evet, benim kız da tamir yapıyor.
Kurban olayım seni yaradana.
Anne, anne, anne.
Ya şimdi şu anda artık her yerde teknoloji var. Her şey çok kolay. Eskiden bu işler çok zormuş ya. Bu hanımlar bu işler nasıl yapıyorlardı böyle?
E, e, eski yapıyorduk, böyle yapıyorduk. Böyle hanım olduk, herifle yaşadık. Şimdikiler herifler prens, hanımlar prenses.
O maşallah maşallah.
Ve
Evet. Ben hiç görmedim ama.
sen görmedin ama ayrılıklar art, arttı işte, bizim katlandığımızda katlanmıyorlar. Ayrılıklar, boşanmalar arttı.
Heh,
Şimdi bunda sadece bulgur mu yapılır? Başka bir şeyler de yapılır mı?
Bunda hayvanların yemini de böyle çekiyor, yarma yapıyor. Aha şimdi hayvan yemi çekiyor bak.
şu anda hayvan yem yemini çekiyoruz.
He, hayvanların yemini çekiyor.
Ne yemi bu?
Buna biz küşne deriz yani.
Küşne.
Kurçak derler, kim yerde kurçak derler, kim yerde küşne derler,
Ee, evet. Küşne.
He.
fiğ derler, işte hepsi.
Anladım.
Bunu yani hayvanlarımızın yemi bu.
Şimdi bunda un da yapılır mı?
Bundan un olmaz, bunun unu acı olur.
Öyle mi?
He, bunun unu, bu, buğday çekersek buğday unu olur. Bu değirmende bunda buğday çekeriz, sıkış.
Ha. Yok, yok bundan zaten olmaz da buğdaydan olur olur mu?
Yok yok, şurada şurada bir un olur mu diyor.
Buğdaydan ben he çok çektik, onu da çektik.
Ha, ha un da yapılır.
Onu da yaptım.
He, he, unu tüke, unumuzun tükendiği zaman, değirmene gidemediğimiz zaman unu da elde çekerdik.
Tabii.
Çeker, çek bunu derdik, bazlama eder yerdik.
He. Dövme yapılır mı bunda?
Yok, bunda dövme olmaz.
Dövme olmaz mı?
Dövme olmaz. Dövmeninki
Dövmeye de şöyle bir tip bir şey oluyor, dibek oluyor, düve düve düve, onda öyle dövme yapıyor.
Ha o ayrı oluyor.
O ayrı oluyor,
o ayrı olur.
He.
dövme böyle ayrı oluyor.
Bir su kenarında olur. Onu sürekli sulayaraktan vurursun böyle.
He.
Anladım.
Böyle böyle yavrum, bir sürü horantıya böyle büyüttüm, yaşattım. Herif öldü, çocuklarım ufak kaldı. Alıya yuvadan uçurdum elhamdülillah. Kimi öğretmen oldu, kimisi Ankara'da hastanelerde çalıştı, emekli oldu. Herkes Allah'a şükür. Şimdi bir, birisi Konya'da, kızımın üçü, bir oğlum Ankara'da.
İyi maşallah.
He, her biri bir yerde çocuk. Kızımın ikisi düz içinde.
Ya peki şimdi şu anda insanlar bu kadar beden güç harcamıyorlar, bu kadar yorulmuyorlar.
Yorulmuyorlar. Biz yorulduk ama buna şükür. Buna şükür.
Yani sen de diyor musun ki ya keşke ben de böyle çalışmasaydım.
Yok demiyorum, demiyorum, demiyorum. Rabbim halalından versin. Anın terimizi, alnımızın teriyle.
Bu yapılan emekler çok tatlı oluyor biliyor musun?
İyi maşallah. Öyle mi?
Yani kolay kazanmak bir başka, zorlukla kazandığın her şey güzel oluyor, tatlı oluyor.
O kolay kazancın kıymetini bile bilmiyor hanımlar, bilmiyor.
Evet.
Maşallah çok zevkli ya sanki.
Ee?
Maşallah maşallah hanımla el birliği çalışıyor ya.
Abi böyle. Maşallah gününü koyamaz sanıyorduk. Oraya bak, nerede bir çocuğum yok.
Ya böyle sanki var ya zikir çekiyorsunuz gibi ha.
Eh, Allah, Allah.
Aynen. <laughs> Zikir çekiyor.
Sanki böyle bu var ya böyle aşkla yapılıyor sanki.
Aynen.
Her zaman böyle yaparız biz. Konuşu konuşu, gülüşü gülüşü, sohbet ede de çocuklarım geldiği zaman çocuklarımızla, bazen komşularımızla işte böyle çekerik.
Manzara da çok güzel dostlar.
Pek de güzel oldu ha. Hoşuma gitti.
Bunu böyle iz çekiyor musun? Bunu böyle izlesinler, benden bir ibret alsınlar. Köy şartları nasılmış, nasıl çocuk büyütmüşsün. Şimdi bir tane, iki tane çocuk doğuruyorlar, onu da büyütemiyorlar. Zor geliyor. Tabletleri ellerine vere vere. Ben niye derdim biliyor musun? Çocuğu sırtıma sarardım. Çocuk hopumda, iki tane satır elimde. Şeyler yani nereye kadar var ki? Böyle su, su çekerdim. Odun çekerdim. Çocuğu şu çingilime bindirirdim. Sırtıma odun yüklenirdim. Ben o çocuklarımı öyle büyüttüm. Gerçekten. Yani şu dağlardan, şu gördüğün karşı dağlardan neçe odunlar çektim, neçe damlar, bunlardan sular çektim. Öyle büyüttüm.
Şimdi tabii şu an insanlar bir karı bir koca. Fazla kalabalık değiller.
Evet.
Ama bu işler beden gücüne dayalı olduğu için kalabalık olması lazım yani aile aileler.
E, evvel kalabalık değil, kalabalığıydık.
Çünkü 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 el gücüyle yapıldığı için o yüzden iş gücü için insan lazım.
Gene ben tek çekiyordum, çalışıyordum. He.
Eskiden insan çok da herhalde değil mi?
İşte.
İns, insanın çokluğu değil de mecburuduk.
İşte inek yemimiz, geçilerimizin yemi bu.
Evet maşallah.
Çektik. He.
Evet.
Maşallah.
Yani evvel mecburuyduk. Mecbur yani yapacaktık.
Bugün de köyde çok eski bir geleneği sizlere e, gösterdik. Tamamen el gücüyle e, çalışan bir alet.
Güç lazım, kuvvet lazım, insan lazım. Zor bir işmiş.
Bu yaş dua edin de.
Zayıflamak isteyen buraya gelip değirmen çekebilir.
Evet, zayıflamak isteyenler buraya bekliyorlarmış. Buradan duyurulur dostlar. Bugün de videomuzun sonuna geldik dostlar. Bir başka videoda, bir başka köyde görüşmek dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amin, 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 amin.
Hoşça kalın.
Bir dakika çekme.
İzleyicilerimize bir tavsiyen var mı?
İzleyicilerim bana bol bol dua etsinler. İyi izlesinler, hem de çok izlesinler, ibret alsınlar. Ben o izleyenlerin hepsine dua ediyorum.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Abone olmayı da unutmasınlar kanalımıza.
İnşallah, hadi bakalım.
Haydi Allah'a emanet olun, siz de Allah'a emanet olun. İzleyicilerin de hepsi Allah'a emanet olsun.
Çek elini.
Hanımlar bu şekilde çalışırsa kilo falan kalmaz ha.
Olmaz olmaz, kilo kilo vermek isteyen spora değil de buraya gelsinler.
Zayıflamak isteyenleri buraya bekliyoruz.
Evet.